Türküz hani <laughs> Türküz Cumhuriyeti yani, anladın mı? <laughs> Tadım kaçtı biraz. Lalisi. <laughs> E işte ben de onu yaptım zaten. My Heritage de öyle. Tükürüğünü yolluyorsun. Babama da yaptık hatta. Tükürüğümüzü yolladık. Hatta iki ayrı tübe. Yok, tükürük değil. Böyle bir şeyle böyle böyle hani ağzın içinde işte yemek yememen lazım falan bir şeyler. Bu lanet olsun, bitmiyor ya. Bir saniye ya. Ben de konuya dalıyorum. Hiç şey yapamadım. Yani yaptık. Başka bir sürü var da Türkiye'ye gelen sadece o vardı. Bizimkiler Bulgar göçmeni. Aynen aynen. Bende de ne çıkmıştı? Söylemiştim burada. Dur bakayım. Bana da mı Bulgar mı çıkmıştı? Da yani tabii uyuruz. Da benim yatağım yok. O biraz sıkıntı. Türk toprağı Yunan bölgesi. E tabii. Ya bir de benim anne tarafım direkt oralar yani. Çerkez. İşte ne bileyim, dur bakacağım. Çerkez falan da çıktım zaten. Babam da Türklük babam da. Babam %40 Türk mü ne? <laughs> Bakıyorum, uygulamadan gözüküyordu çünkü. Köylüleri denesek mi artık? Ya benim bir şey <laughs> dört köleye üç yatak var. Tamam tamam, sonra yine bekleriz. İyi geceler. Kendine iyi bak, iyi dinlenmeler. Görüşürüz. Bakıyorum. DNA. Ver abi DNA'nı. Abla, time set day çeksene. Abi ya lanet olsun ya. Valla. Gürcü çıkmışım sonra da ikinci. Dur söyleyeceğim şeyleri. Onu nasıl çekeceğim bilmiyorum ki. Nasıl? Set time mı? Yok. Set day. Direkt set day mi? Time set. Ha, okey okey. Batum çıkması falan. Kafkas. Ha, Kafkas da varmış aynen. He, bana genetik grubum diyor ki ne diyor? Tam tahminim. Romanya. Yunan ve Arnavut %40'ım ben. Sonra da Gürcüyüm %18. Sonra da Türk'üm %11. 14 de değil.
Çerkez var. Güney İtalya var. Balkan, Doğu Avrupa. Yani karışığız. Hepimiz karışık. Ee, abi vallahi fenalık basıyor beni. Şunları bitirmek istiyorum. Hmm. Yani ben Türk olmakla gurur duyuyorum ya. Yani şimdi çok da detaya girmeyeceğim ama hani şu anki Türkiye'nin durumu biraz sıkıntılı. Evet, farkındayız hepimiz. Umarım diye düşünüyorum. Ee, ama hani genel olarak ben Türk olduğum için gurur duyuyorum. Yani Türkiye çok zor şartlar altında kurulan bir ülke ve aslında çok daha yeni bir ülke, yani genç bir ülkeyiz biz. Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. 100. yılımız daha 2 sene önce mi? Aynen. Yani. Ama işte yani bu sıkıntılar olunca insan gidiyor yani <laughs> uzaklara gitmek istiyor diyelim. Ben çok gururluyum ya hala, yani Atatürk neler yapmış yani, adam çağının ötesinde, bak <laughs> duygulandım. Neler başarmış, helal olsun. Vallahi helal olsun. Kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz ki yapamıyor da zaten görüyoruz. Tabii canım ya, Avrupa'nın önündeydik ya adam sayesinde. Çağının ötesinde bir adamdı o adam gerçekten. Yani öyle bir şey, mucize gibi bir şeydi Atatürk. Türkiye'nin, yani bizim başımıza gelen. İşte bizim okey. <laughs> 왜, 왜, 왜? 갑자기 자주 아니 아이씨 짜증나서? 쓰리? 네. 아니 그것도 맞아. 아니 그거는 중요한 주제인데 왜 갑자기 한국어 말해야 돼? 오케이, 오케이. 나는 사실 아타튀르크 너무너무너무 감사해. 아니 뭐지? 뭐지? 천중해? 전시하다? 아니 그 단어 잊어버렸어. 응. 안녕하세요. 안녕. 다시 왔어, 닌단? 다시 왔어. 잘 왔어. 아이, 씨발. 안녕하세요. <laughs> 브론즈 3. <laughs> 오케이, 좋아, 좋아, 좋아.
아니, 왜 끝나지 않아? 왜 계속 있어? 아니, 어떡하지? 우리는 내가 어떻게 해야 돼? 아이씨, 어떻게 해야 돼? 진짜로 물어봐. 지금 이거? 이거? 오케이. 그럼, 아이씨, 짜증나, 진짜. 아니, 그것들 다, 우? 우? 어? 그거? 와, 이거는 프랑스어. 프랑스어? 네, 와, 와. 아, 조금 더. <laughs> 조금 더 여기 있을게. 어, 안녕하세요. <laughs> 와, 안녕. 잘 왔어? 그 사람 지금 <laughs> 좀 헷갈릴 수도 있어. 안녕하세요. 도와주세요. 아세요? <laughs> 안녕하세요. 아, 맞아. 아니, 언제 끝? 언제? 오, 씨발. 언제? 알려주세요. 쓰세요. 쓰세요? 서주세요. 응? 그것도 아니야. <laughs> 오케이, 잠깐만요. 빨리 할게. 메가데트? 아, 오, 난 메가댓 좋아해. 좋아, 좋아. 메가댓. 짱. 메가댓 짱이야. 오케이. <laughs> 어, 잠깐만요. 아씨. 어, 아니, 그건 뭐지? 아니, 근데 언제? 끝났어? 한국어 끝났어? 시간? 오빠? 아니, 오빠는, 오빠 알아? 뭐인지? 아니, 아니, 아니. 그거는 아니야. 한국어 언제 끝? 오빠 강남스타일? 맞아. 똑같은 오빠. 안녕하세요. <laughs> 안녕.
아니, 아니, 아니. No. 안 돼, 안 돼. 음, 아니, 이거는 그냥 오빠 강남 스타일? 아니, 아니. 오빠, 오빠, 오빠 강남 스타일. Zamanım doldu mu? Ya, 끝났어? 시간, 아. 오빠 ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Oppa. Oppa Gangnam Style'daki oppa. Yok. Hayır hayır. Baba demek değil. Aslında abi demek veya sevgiline söylediğin laf. Yani erkeklere söylenen bir laf. Ya abine söylediğim şey ya senden yaşça büyük birine yakınsan, samimiysen oppa diyebiliyorsun. Ya da sevgiline. Garip değil mi? Baba ne demek? Appa. Ama şöyle bir şey var. Çocuklar yani insanlar bebekken daha baba diyorlar babalarına. Türkçe gibi yani. Ama sonra appa oluyor. Ben bilmiyorum şahsen. Heh, açıkladım. Bu arada daha oyundayım yani. Gelmek istiyorsan gel. Daha burayı düzenleyeceğim. Sonra da belki bir şeyler daha yaparım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni katılımcılarımız. Yani ben de bir tık yorgundum ama artık yani yapacak bir şey yok. <laughs> Em, Oppa Gangnam Style. Herkes biliyor o şarkıyı Kore'de bu arada. Herkes. Korece dizi, filmleri altyazısız izleyebilir misin? Bence izleyebilmem lazım ama izleyemem. Appa diyorlar. Yoksa onlar <laughs> Japon çocuğu mu? Appa. Appa ya da aboci. Ama aboci biraz daha böyle hani saygılı bir şekilde babam hani efendim der gibi. Böyle anlatamadım galiba. Hadi bu da burada dursun. Hadi bu da bu burada durmasın. Bu... Vallahi biraz toplandı. Değil mi? Azıcık bir toparlandık. Çok şükür. Abla evcil hayvan evleştirdim mi? Hangi hayvan? Hangi ne? <laughs> Pardon.
3 artı 1 mi? Ev mi? Bunu böyle yapayım. Bunlar gereksiz. Ya abi gereksiz şeyleri bir koyayım. Yeri olmayan. Yerin yok senin. Hadi sen de böyle. Ee, okey. Şunları da koyayım. Bir şey yapalım. Bir aktivite lazım bize. Okey okey. Bir lütfen şunu bir bitireyim. Çünkü yani bu böyle kafayı yiyeceğim yani. Bunu düzeltmem lazım. Git Netherite kas. Aa, Netherite alabiliriz aslında. Bir Nether macerası yapabiliriz. Herkesle değil de. Biliyorsun ki herkes giremiyor şeye, Nether'a. Nether paralı. Ya tabii öyle çekiliyor da genel olarak paralı yani kimse yokken. Ne kadar? Bir tık pahalı. Ne kadar hatırlamıyorum. Ben muafım tabii ki sunucu benim olduğum için. <laughs> Ya oyun parası bu arada, yani gerçek para değil. <laughs> Yani ben şu an tek seferlik ama bence her zaman.